Game. Uh, we have two different parts.
Bence zor bir maçtı. Aslında maça baktığınızda maçın iki farklı kısmı vardı bizim adımıza.
Uh, first half, uh, my team showed the football that we want to play, the football that we know to play.
Özellikle ilk yarıda takımım kesinlikle arzuladığım ve her zaman oynadı, oynamak istediğimiz e, futbolu sahaya yansıttı.
And have chance the same to, to score.
Ve maçın bu döneminde e, aradığımız golü bulduk, fırsatlar yakaladık.
Uh, same we create another one two situation to score even second goal.
Burada ikinci golü de bulabilirdik. Fakat e, daha sonra yaptığımız bir hatayı e, Galatasaray değerlendirdi.
After the, the our mistake, uh, Galatasaray is enough uh, confident team to score the goal.
Ardından da kırmızı kart oldu ve kırmızı e, kartın ardından tabii ki e, biraz önce bahsettiğim maçın o farklı e, ikinci kısmı ve ikinci yarı başladı.
After the red card, second half is be different. Uh, Galatasaray be much better than us. He create a lot of chance and he deserves to win the game.
İkinci yarıda ise Galatasaray bizden daha iyiydi, fırsatlar yakaladılar ve e, bu şekilde galibiyeti hak ettiler. E, kesinlikle benim takımım her zaman kırmızı karta kadar olan o futbolu e, sahada sergilemeli ve bunu sürekli sürdürmeliyiz.
This, uh, this that we show uh, until the red card, this is the football that I want to see to play my my team. Our system three five two. After the red card, we just put one striker in the middle to play five three one.
Aslında e, biz böyle bir e, değişiklik yapmadık. E, kırmızı karta kadar üç beş iki formasyonuyla oynadık.
Because we miss, uh, yes, we never change the, our system against the team that we play.
E, sadece bu kırmızı kart sonrası oyuncumuz eksildiği için orada beş üç bir e, formasyonuna döndük.
But we know to play against any system, against any teams, also we think enough time players to train and can be better against uh, any system.
Hiçbir zaman biz sistemimizi değiştirmiyoruz ve her sisteme karşı zaten her takımın sistemine karşı nasıl oynayacağımızı biliyoruz. Bununla ilgili yeterince çalışacak zamanımız oluyor.
We don't change just one player go out, we continue to
Dediğim gibi bir oyuncumuz eksildiği için e, burada aslında orta sahada yine o üçlü oynamaya devam ettik ama oraya santraforlarımızdan bir tanesini çektik.
be in the middle, just one striker. Because the strikers